Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunmadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerine dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olamadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle uzaktan seviyorum. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum, beyaz bir kağıtta seviyorum.